Dizinin otuz sekizinci bölümü yine nefesleri kesen bir şekilde ekranlardaydı. Bölüm sonu düşman Cezayir'i yakaladı. Yetmedi, bir de yeni bölümde Atakan Başkan'ı kaldırıyorlar. Erman Barka'nın yeni operasyonlarıyla, Cezayir Türk'ün sıra dışı akıl oyunlarıyla ve diziye yeni katılan oyuncuların diziye farklı bir heyecan katmasıyla her şeyi konuşacağımız bu videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmiyorsunuz. Biliyorsunuz her çarşamba bu saatlerde bu kanalda dizinin yeni bölüm analiz videolarıyla karşınızda oluyoruz. Ben Bu Cihana Sığmazam'ın yeni bölümlerine dair bilgi ve tahminlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Eğer siz de dizi izliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız lafı uzatmadan hemen konulardan başlayalım çünkü konuşacak çok konu var. Dizinin otuz sekizinci bölümü yine dizinin anlam ve bütünlüğü adına, yani doğal işleyişi adına güzel bir bölümde aksiyona da doyduk, akıl oyunlarına da doyduk, gereksiz sahnelerin de olmadığı güzel bir bölüm izledik. Dizi güzel ilerliyordu ve bölüm fragmanda da görüp bildiğimiz gibi Cezayir Türk'ün kaçırılmasıyla son buldu. Son sahnede kaçırılan Cezayir Türk sorguya çekiliyor. Cezayir'in ilk başta kime çalıştığını ona soruyorlar. Kimseye çalışmadığını söyleyen Cezayir Türk'ün konuşması için bir tane de yem getiriyorlar. O yem ise Atakan Başkan olacak. Atakan Başkan'ı da haince yakalayan düşman tarafı Cezayir'e çok büyük bir darbe vuracak. Ama Atakan da ölmeyecek, Cezayir de kurtulacak. Peki nasıl? Gelin bakalım nasıl olacak? Az sonra Cancal Ağa'nın kızı Berfin ile Cezayir hakkında konuşacağız. Videoyu izlemede kalın. Atakan Başkan'ın düşmanlar tarafından kaldırılması sonucu on beşli istihbaratla iletişime geçiyor. MİT'in büyük operasyonlarının başı Müfit Söyletmez ile görüşüyor. Müfit Başkan ile Atakan'ın alınmasına konuşan on beşli büyük bir heyecan içine giriyor. Nedeni ise zaten biliyorsunuz Atakan ile on beşlinin kardeş olması, daha doğrusu ikisi öz kardeş olmasa da bu on beşliyi zamanında Atakan'ın anne ve babasına vermişler. Yani on beşli Atakan'ın ailesine evlatlık olarak gelmiş ve ikisi birlikte büyümüşler. Yani velhasıl ikisi kardeştir. İşte bu yüzden de abisi kaldırıldığı için büyük bir panikle MİT Başkanı'nın yanına geliyor. Atakan'ın Erman Barka'nın elinden alınacağını bilin ama fragmanda gördüğümüz kadarıyla Cezayir kurtarmıyor. Cezayir Erman'ın mekanından kendi imkanlarıyla kurtuluyor. Atın üzerinde çok fiyakalı bir sahnesi oluyor. O sahne bayağı akıllarda yer edinecek bir sahne. Bana sorarsanız güzel bir sahne olacak. Zaten fragmanda gördüğümüz kadarıyla da gerçekten Oktay Kaynarca rolünün hakkını fazlasıyla vermiş. Zaten her sahnesi birbirinden güzel ama bu sahne bir başka olacak. Görüntülerden de anlıyorsunuz. Yani velhasıl Cezayir de Atakan da ölmeyecek. Atakan'ın MİT tarafından kurtarılacağını düşünüyorum. Bakalım neler olacak.
Şimdi geldik Berfin Cancal'a. Az sonra Maruf'un ölümü hakkında konuşacağız. Videoyu izlemede kalın. Evet, Nilay Cafer diziye avukat Berfin Cancal olarak katıldı. Diziye katıldığı ilk bölümden Cezayir'le aralarında bir şey olacağını sezen izleyici bizim Instagram D M'lerimizi doldurdu. Bu arada Instagram sayfamızı da takip almayı unutmayın. YouTube kanalımıza haftada bir video gelse de orada haftada ona yakın gönderi, elliye yakın diziyle alakalı story ve ona yakın da Reels videosu paylaşıyoruz. Instagram'da diziyle alakalı bol bol paylaşım yapıyoruz. Yani bugünden sonra kalan o altı gün içinde yeni haberler geldiğinde anlık olarak oradan paylaşıyoruz. Sayfamızı da mutlaka takibe alın. Evet, Berfin Cancal diziye katıldı. Cancal Ağa'nın kızı olan bu avukat hanım diziye girmesiyle Leyla'yı harekete geçirdi. Daha ilk bölümden kıskançlık krizine giren Leyla için ileriki bölümler çok daha zor geçecek. İlk başlarda ben şahsen Berfin ile Cezayir'in partner olacağını düşünmüyordum ama diziye giriş şeklinden anladığım aralarında bir şeyler olacak. Muhtemelen Leyla'nın kıskançlık tavırlarından dolayı Berfin işi inada bindirip Cezayir'e yakınlaşacak. Bu arada Berfin ile Maruf'un yeğeni zamanında evlilermiş. İkisinin kötü bir evliliği olmuş. Cezayir Maruf'un yeğeninden de Berfin'i koruyacaktır ve koruması sonucu da Berfin ondan hoşlantı duyacaktır. Maalesef işin görünen boyutu böyle. Berfin'in diziye girmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlara inip düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bu arada boğazım biraz ağrıyor, sesim kötü çıkıyorsa kusura bakmayın. Öte yandan Maruf'un yeğeni demiştik. Şimdi de sıra geldi Maruf'un ölümüne. Az sonra Ateş ve on beşli dostluğundan ve on beşlinin masaya oturmasından konuşacağız. Videoyu izlemede kalın. Maruf diziye konuk oyuncu olarak katıldığı için en geç bir iki bölümü ölecektir. Ben şahsen yeğeninin bir hainlik yapması sonucu öleceğini düşünüyorum. Yeğeni Erman Barka ile anlaşabilir ki anlaşmasa bile Erman her türlü Maruf'a saldırı yapacaktır. Maruf zayıf balık olduğu için Erman onu yiyecektir. Maruf'un ölümü yaklaştı bilin istedim. Maruf'un hain çıkmaması ve dimdik Cezayir'in yanında olması hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Bir de Sandıkçıoğlu'nu beğenen bir tek ben miyim? Yorumları onunla alakalı da düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Geldik Ateş ile on beş'e. Az sonra dizinin reyting sonuçlarını ve bölüm değerlendirmemizi sizlerle paylaşacağız. Videoyu izlemede kalın. Ateş ile on beşi gerçekten atışsalar da yine de izleyiciye tat veren bir ikili oldular. Bu ikiliyi ben şahsen çok beğendim. Hele on beşinin gelmesiyle Ateş'in sahneleri de güzel oldu. Bu arada on beşli masaya oturacak demiştik. Bu bölüm MİT Başkanı'nın verdiği akılla on beşli forsunu attı. Cezayir'in gözüne giren on beşli çok yakında masaya dahil olacak ve ilerleyen zamanlarda masada çok aktif bir rol alacak. Kurnaz bir rolde oynayan İsmail Demirci'nin oyunculuğu hakkında da yorumlarınızı bekliyorum.
Evet, dizinin bölüm değerlendirmesine geldik. Biliyorsunuz her hafta yaptığımız Cihan'ın yeni analiz videolarında bölüm değerlendirmemizi ve reyting sonuçlarını sizlerle paylaşıyoruz. Dizi hakkında da yorumlarımızı ve dizinin nasıl daha iyileştirilebileceği hakkında düşüncelerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Bölüm hakkında sadece bizim değil, sizin de değerlendirmeleriniz çok önemli. Bu yolda sesinizin dizi ekibine ulaşması adına uğraşıyoruz. Dizi hakkında düşüncelerinizi aşağıya yazarak siz de benim gibi belki sesinizi duyurabilirsiniz. Evet, dizinin otuz sekizinci bölümü bence gayet yeterliydi. İlk aksiyon sahnesi bana başta saçma geldi. Çünkü olayı anlamamıştım ama sahnenin sonunda Cezayir Türk'ün yaptığı akıl oyununu görünce ve Cezayir'in açık açık anlattığını görünce helal olsun dedim. Dizi ekibi sadece dizideki karakterleri ters köşe yapmıyor, dizinin izleyicilerini de ters köşe yapıyor ve ben diziyi tüm dinamikleriyle ve işleyişlerini düşünerek ele almama rağmen yine de anlamadım ama dizi ekibi sonunda açıkladı ve izleyici olayı anladı. Sadece orada da değil, diziye ikinci sezonda dahil olan yeni karakterler hakkında da bilgilendirmeler yapmaya başladılar. Örneğin Cancal Ağa ve kızı, on beşli ve Atakan ilişkisi ve daha birçok karakteri yavaş yavaş anlatmaları güzel. Bence her karakterin geçmişini bu bölümde olduğu gibi dikkatlice ve sade bir şekilde anlatmaları lazım. Eğer öyle olursa bölüm değerlendirmelerimiz bu bölüm gibi pozitif bir yönde olacaktır. Ama eleştirdiğim iki nokta var. Birincisi bölüm sonunu birinci fragmanda verip işin heyecanını kaçırmaları. Bence ne olursa olsun bölüm sonunu fragmana koymamaları gerekiyor. İkincisi ise Suna ile Soysal meselesiydi. O sahneler dizinin genel çerçevesinden bakılınca değişik sahneler oluyor. Evet, bir okul sahnesinin olması gerektiğini geçen hafta yaptığım videoda da söyledim ama bu kadar cıvık olmaması gerekiyordu. Geldik reyting sonuçlarına, şu an ekranda görüyorsunuz. Reyting hakkındaki düşüncelerimi de yazılı olarak sizlerle paylaşacağım. Çünkü şu an ses kaydını reytingler açıklanmadan önce kaydediyorum. Yani düşüncelerimi montajda sizlerle paylaşacağım. Siz dizi hakkındaki reyting analizimi de şu an ekranda görüyorsunuz. beş saniye sonra yine sesimle burada olacağım. Evet, videoyu ben yaparken tad aldım, heyecanlandım da siz izlerken ne düşündünüz bilmiyorum ama bayağı ter attık, dil döktük, e gerisi de size kalmış. Videoyu beğenmek, yorum yapıp paylaşmak sizin elinizde. Cihan'ın yeni analizleri her çarşamba geliyor. Kaçırmamak adına kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu da lütfen beğenin. Yeni videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.